Evet efendim. Assassin's Creed ikinin beşinci değil altıncı. altıncı mı? Kaçıncı bölümüyüz artık efendim? O bölümdeyiz. Şimdi şurada altıncı bölümdeyiz bu arada. Bir tane şey var. Suikastçı mezarı var. Buradaki o şeyden almamız lazım. Ben bunu gidip alacağım abi. Ondan sonra da göreve gideceğim. O Altair'in zırhı için.
I've distilled an elixir of lead and pomegranate, ideal for the liver. Here comes the giovane signore, whose prowess is supreme.
Neyse.
He'll beat the guards till
Şu parayı al da bizim arada bir, bir gördükçe böyle bir delleniyorlar biliyor musun? Dost var, düşman var, sakata geliriz.
Please spare me, Lord.
You will not get me, assassino!
Assassino.
Traditional remedies and the
Guard, guard. Ya aksanları çok iyi değil mi bu arada? Sesimde falan bir sıkıntı yok. Kayıt da okey, tamamdır. <clears throat> O bayağı büyük bir alan.
Di Grazia, stay away from the artwork on the walls. And when your men paint the dome, take care not to disturb any of the sacred relics in the lanterna on top. They are the most important artifacts in our church.
Yes, yes, Padre. Just make sure to pay us the full sum for our work.
Oo, biz aradan çıktık, anladın mı? Şimdi. <clears throat> Bir yudum su alayım. Buradaki suikastçı mühürünü, mühürünü buluruz biz. <coughs> Aa, boğazımda bir gıcık var. Şöyle fiti fiti çıktık, tamam mı?
Buradan böyle devam ettik. Buradan da böyle mi gittik? <clears throat> Çok güzel. Checkpoint noktası gibi bir şey herhalde bu.
Bene. Now I have a way back up in case I fall.
Buradan böyle, buradan da böyle. Buradan. Çok iyi. Çok iyi. Atladım oraya. İşte. Bene. Tamam. Buradan bura, buradan bura. Gördüm galiba yolu. Hayır. Hayır. Orada şey vardı. Ne olacak? Assassino. Evet.
Nice oğlum. <clears throat> Hmm. Buradan çıkılacak bir yer vardır illaki. Şuradan olabilir mi peki? Bu işi de hallettik. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Düşeceğiz sandım biliyor musun? Oğlum o dönemde bu insanlar acaba hani böyle yapılar gerçek. <clears throat> Acaba nasıl şey yaptılar? Şimdi ben buradan direkt... Oh. Yemin ediyorum bulduk. Şimdi bende iki tane tabak oldu ondan. Dört tane daha lazım yanlış değilsem.
Anlıyorum hocam. Evet, ufak bir teknik aksaklıktan sonra geldim. Şeye bakalım mı ya? Şu balyozu değiştirebiliyor muyuz? Başka bir şey alabiliyor muyuz? Şimdi göreve gideceğiz. Suikastçı lahitini de aldık.
I may be expensive, but my goods are... You must lack the coin to shop here.
Ya hayır hayır hayır. Yeni bir şey gelmemiş.
What's he doing?
Şimdi lahiti aldık değil mi? <clears throat> Tamam, okey. Ufak bir mesajlaştım da. Sizi bekletmiş oldum. Kaydın açık olduğunda unuttum.
Ah, what's got your breeches in a bind? Come, don't be shy. I only aim to heal.
Ben anı başlasın mı?
Şimdi.
There's Lorenzo and his wife.
Lorenzo.
There's Giuliano, Lorenzo's brother. But where is Francesco?
Francesco.
There he is. Time to strike.
Crepa! Traditore!
Giuliano, no!
Şerefsizler.
No! In nome di Dio, vi scongiuro, pietà! Nessuna pietà! Cane maledetto! Muori! Muori! Muori!
Seni şerefsiz.
Your day is done, Lorenzo! Your entire family dies by my sword!
Infame! Murderer! I'll kill you!
You brought this on yourself! Die! Just die already! Please! I need help!
Ya işte böyle. İşte böyle.
Your flaying will be most amusing should you survive this encounter. Do try, yes?
Amına kodumun oğlu seni. Gel. Sen de gel ha.
Hadi. Artık öl ya. Şu balyozun ya, hızı çok yavaş. Bana kodumun oldu sen. He? Buraya gel sen. Sen buraya gel. Hayır, eşleştirme nasıl bozuldu lan? Bu adamı öldürecektik. Aa, bir daha buradan başlamamamız.
Wait, please! I need help!
Senin de amına dayarım. Senin de amına dayarım. Böyle bir tane de sana. Çat. Bunlara ben bakayım belki üç beş bir şey.
You saved my life.
It's nothing. But the man who did this to you has to pay.
Ah! Not now. I need help first. To my home. People I trust there. Can you... Ah!
Gidelim evine abi.
Let's go.
I'm losing a lot of blood.
Hang on, signore. I'm moving as fast as I can.
Koş o zaman aslan parçası.
Francesco de Pazzi! I'll kill him. I'll wipe his entire family from the city. They'll be erased!
Quietatevi, signore. Conserve your energy, or I'll be delivering a corpse. We're almost there now.
Oh no!
Merda!
No, no, no!
With you!
I had hoped combat could be avoided. So be it. I've not forgotten how to wage war. Ha! I'm more than capable of cutting you down.
Buna kodum. Balyoz var elimde. Gaza
All right.
I've not forgotten how to wage war.
çıkaracağım.
Don't hurt me, please! Don't hurt me, please! Got to get out!
Via! He is a murderer!
Oğlum siz gelin.
Don't hurt me, please! Don't hurt me, please!
I had hoped combat could be avoided. So be it. Ha! I'm more than capable of cutting you down. I had hoped combat could be avoided. So be it.
Qui, let's do it.
Run! Don't look! Just run!
Ha, sivillere ne oldu da? Sanki ben yaptım. Amcalık sen gel bakalım benimle.
Why are you here? Get down!
Jesus! Don't hurt me, please!
Ha! I'm more than capable of cutting you down. I've not forgotten.
Stop him!
So be it. Ha! I'm more than capable of cutting you down. I've not forgotten how to wage war. I had hoped combat could be avoided. So be it. Ha! I'm more than capable of cutting
Senin de artık.
I had hoped combat could be avoided. So be it. I've not forgotten. I've not forgotten how to wage war.
This way.
God, please let me live! I
Gel abi gel gel.
Follow my...
Lorenzo has been wounded! Aprite la porta!
What's the password?
Polizia, open the maledetta porta!
By the thrice greatest, come in, quickly! The city is at war! Hurry!
Wait. I am in your debt. Tell me, why did you help me?
You are not the only one who lost a brother to the Pazzi. My name is Ezio Auditore.
Ah, you're Giovanni's son. Your father was a good man.
Öyleydi.
He understood
Tam aşaklı bir adamdı.
the honor, loyalty.
The Pazzi thugs are storming the Palazzo della Signoria. We cannot hold them off much longer.
No. If they get inside, they'll murder our supporters and put their own devils in power.
Then my survival would mean nothing. I have to... Uh, uh, Francesco de Pazzi. Help save our city, Auditore.
Öldüreceğim onu zaten.
Kill him.
Onu öldüreceğim hocam.
Signori, I saw Francesco lead a battalion around the back of the Palazzo della Signoria. I fear he may be seeking another way in.
Go, before it's too late. Do what you can!
Tabii efendim.
Don't hurt me, please!
Şehirde savaşa bak amına koyayım. Ben öldür öldüre gidiyorum hocam. Benim umurumda değil biliyor musun?
I want no part of this!
Avat. Dur beni blokluyor. Aha demirci.
Come, amici!
Ya yeni silah gelsin kurban olayım ya. Dayı ya.
Come and see me next you pass this way.
Oo, bizimkilerin idam edildiği yer. Ve ağır bir savaş var.
You again! Why aren't you dead? Men! Slaughter him!
Şimdi belanı sikmeye geliyorum, bekle.
Did he get clear?
Gel buraya. Manyak. Deli. Deli.
Oh, the boy thinks himself a master swordsman. So you've drawn some blood. My men will make short work of you.
Guards! Guards!
No one's coming. It's just us now.
Maledetto che il diavolo ti porti! Stammi lontano!
Ne yaptı lan o?
I'm losing him! Got to hurry!
Nereye kadar kaçacak acaba, merak ediyorum. <laughs> Geri zekalı.
Now Firenze will judge you for what you've done.
It's over. It's all over.
Meglio essere felici in questa vita e aspirare a esserlo nella prossima. Requiescat in pace.
Libertà! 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 Popolo e libertà!
Libertà!
Francesco?
Aynen kankim bak. Elveda Francesco.
Evet, bu bölümü de bitirmiş bulunmaktayız. Efendim, bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.